Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle Clash of Clans arkadaşlar bu yeni köyümüzde gördüğünüz gibi 1400 kupaya kadar çıktım. Ve bugün bildiğiniz üzere Ramazan'ın ilk günü ve şu an sabah daha 9. 7'de 8'de kalktım arkadaşlar çünkü ben biraz erken yatmıştım. Sahuru da bayağı geç kalmıştım sahura zaten. Yani sahurdan önce yattım arkadaşlar, onu da söyleyeyim. O yüzden de erkenden kalktım, yani uykum yoktu hiç. Ben de direkt video çekeyim dedim bari. 2 saattir uyanığım zaten ama sesim hala düzelmedi. Çünkü hem su içmiyorsun hem de yemek yemiyorsunuz ya. O yüzden de insanın sesi böyle düzelmiyor 2-3 saat içinde, biraz daha zaman geçmesi gerekiyor. Bir de herkes uyuyor ya, neyse. Şimdi arkadaşlar evet, bugün bir video çekmek istedim sizlerle birlikte ve bunu da zaten çoğunuz fark etmişsinizdir. Clash of Clans bu yeni köyümüzde iki tane bug var. Bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Allah oruç tutan insanlara inşallah sabır verir diyelim. Yani aslında çok zor bir şey değil oruç tutmak ama olsun yine de bazı arkadaşlarımız zorlanabilir. O yüzden de onlara da Allah inşallah sabır verir. Neyse, bir de şey söyleyeceğim. Bugün iki video gelecek. Birincisi bu video, diğer ikisi de dün çektiğim bir video. Onu da söyleyeyim. Diğer ikisini de saat 18 gibi yayınlarım. Yani iftara az vakit kala yayınlarım ki iftar çabuk gelsin, anladınız mı? Siz izleyin. Orada da zaten zaman su gibi akıp geçer inşallah. Neyse. Bunu da şimdi uyanıp da zaman geçiremeyen arkadaşlar için çekiyorum zaten arkadaşlar. Neyse, hemen olayımıza geçelim arkadaşlar. Bugün Clash of Clans'ta iki tane bug inceleyeceğiz. İlk bug'ımızı hemen direkt göstereyim. İkinci bug'ı da zaten çoğunuz bilmiyorsunuzdur ama bu bug'ı herkes biliyordur diye düşünüyorum. Bazıları bilmiyordur belki. Evet, şu an mayını aldım. Evet, şuraya koydum. Gördüğünüz gibi 50 iksir vermekten kurtuldum. Birinci bug'ımız bu. Gördüğünüz gibi şöyle koyabiliyoruz. Çat diye bunu da şöyle yana koy, çat. Bir de bunlar her dakika çıkıyor abi. Ben anlamadım ki. Günlük 2-3 tane çıkıyor. Bu arada bir şey de göstermek istiyorum sizlere. Bu aralar gerçekten Clash of Clans'tan aktif bir şekilde oynamaya başladım. Burada gördüğünüz gibi 4 milyon 780 bin altın kastım. Bugün yaklaşık 10 milyon kastım. Ve şöyle bir şey var. Bakın dışarıdaki bütün duvarları bitirdim. 10 seviye yaptım. Yani arkadaşlar bugün sabahtan beri 2 saattir kasıyorum. Gerçekten çok güzel ganimetler çıkıyor. Şimdi iksirle full duvar basıyorum. Şuradan da bir tane bastım. Hazır içe doğru da gitmeye başladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içe doğru gideceğim. Böyle kapatacağım buraları hep. Ondan sonra da ortayı da bitireceğim. Ondan sonra da arkadaşlar zaten orada da altınla da hava savunmasını basacağım. 8 yapacağım. Sonra da top ve okçular kalıyor zaten. Okçu kuleleri kalıyor. 3 tane savunma kaldı zaten. Şu an birincisi hava savunması, ikincisi okçu kulesi, üçüncüsü de top. Bu üçü de bittikten sonra zaten şu max değil mi? Aynen, bu max. Bu üçü bittikten sonra artık köy binası onda yapılacak hiçbir şey kalmıyor. Ve duvarları da 11 yaparız. Sonra da geçeriz herhalde arkadaşlar. Bu arada bir şey gelmiş. Ha, neyse. Önemli bir şey değil arkadaşlar. Şimdi diğer köyümüze geçelim ve diğer bug'ımızı sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet, dur şu abi, şu klavyeyi şuradan çek Allah aşkına. Bak 2 saattir sinirimi bozdu. Tak tuk sesler çıkartıyor. Neyse şimdi.
Bu arada bir savaş yapayım, ondan sonra devam ederiz. Video çok kısa olmasın diyelim. O yüzden de bir savaş yapalım, sonra diğer bug'ı göstereyim. Direkt savaş atlamayın, zaten savaş kısa sürecek. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir ezici görüyorsunuz. Yani görüyorsanız direkt eziciyi alın. Fakat zaten %100 alamayacaksanız okçu kulesini almanızı tavsiye ederim. Zaten çiftli namlu şeyde inşaattaymış. O yüzden hemen buraya saldıracağım. 12 tane okçumuz var zaten. Sonra devi de şuradan vermek istiyorum. Tamamdır. Evet, buradaki iki savunmayı aldık zaten. Sol taraftan da oradaki topları alacak büyük ihtimal. Evet, bomba bayağı bir canımızı yaktı ama olsun, sıkıntı yok. Büyük ihtimal şuradaki top gidecek. Ondan sonra eziciyi de buradaki okçularımız alacak ama oradaki Tesla sıkıntı çıkartabilir. Belki 3 taç alamayabiliriz ama 3 taç alırsak güzel olur. Yani 3 yıldız. 3 taç diyorum yanlışlıkla arkadaşlar. Clash Royale'den alıştık artık. 3 yıldız gelmiyor galiba. Onu yık be hadi. Heh, helal be adamsın. %56 belki de yetebilir arkadaşlar. Yani bakalım nasıl olacak. Alacak mıyız? Aynen, zafer arkadaşlar, gördüğünüz gibi adam da 18 tane okçuyla saldırmış. Yani 18 tane okçuyla saldırınca oyalayacak bir birim kalmıyor. Ben de 2 tane dev alıyorum onun yerine. Yani dev burada 3 yer kaplıyor galiba, değil mi? Dev 3 yer kaplıyor. Bu arada bir kişi uyandı galiba. Kapı sesi duydum. Neyse. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Şimdi ikinci bug'ı sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Evet, şu an biraz yavaş yavaş anlata anlata göstereyim. Şu testiyi biliyorsunuz değil mi? Şuraya falan koyuyorsunuz. Tamam mı? Bakın burada bir ışık oluşuyor. Ve bu oyunda şöyle bir hata oluşmuş arkadaşlar. Şu an zaten ekrana gelecek. Şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, Tesla'yı koyan kişi orada parlaklık oluyor. Yani bunun olmaması gerekiyor. Herhalde bunu kaldırmış da olabilirler belki ama onu da kaldırırlar diye düşünüyorum. Kaldırmış da olabilirler. Belki de isteyerek yapmış olabilirler ama büyük ihtimal bug arkadaşlar. Öyle bir saçmalık olamaz çünkü arkadaşlar. Çünkü orada parlaklık oluşuyor. Biraz saçma oluyor. Şimdi bir de sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bazı arkadaşlar bana şunu sormuş. İnşaatçı gemisini sormuş. Bu inşaatçı gemisi ise arkadaşlar şuradan gidelim. Bakın mesela biz burada topu geliştiriyoruz ya, mesela şöyle. Topu geliştirmek için bu arada inşaatçı üstünde 4. seviye çift top binası gerekiyormuş. Onu da yaptıktan sonra bunu geliştiririz herhalde ama çok da gerek yok. Ben öyle düşünmüyorum gerek olduğunu çünkü menzili kısalıyor. Yani baş taktiğiyle çok rahat bir şekilde %50 alırlar. O yüzden de sıkıntı olur. O yüzden de ben geliştirmeyi pek düşünmüyorum ama belki de geliştiririz. Yani sonuçta iki özelliği de kullanabiliyorsunuz. Neyse. Bir de Okçu Kulesi'nin de geliştirmesi var. Fakat daha bu gelmemiş. Bunun için geliştirme çok yakında. Yavaş yavaş hepsini geliştiririz herhalde. Bir de o ne diyecektim lan? O oradaki şu inşaatçı şeyi gemisi. Biz bunu geliştirmeye bastığımız zaman, yani şunu geliştirmeye bastığımız zaman geliyor burada gemisini de görebiliyoruz arkadaşlar. Yani gemisini görebiliyoruz ve onunla geliyor inşaat ediyor. Yani 2 günse 2 gün. Mesela bu kaç gün sürermiş ki?
Yani 2 gün inşaatçımız boşta, yani dolu oluyor. Gerçekten biraz sıkıntılı bir mevzu. O yüzden ben oradaki şeyleri de basmayı pek düşünmüyorum. Yani pek sıcak gözle bakmıyorum. Neyse. Bir tane daha savaş yapalım arkadaşlar isterseniz. Ondan sonra da zaten bölümü sonlandırırız. Şimdi ne yapıyoruz? Bak bu biraz sıkıntılı bir köy düzenim. Bak şuradan devleri atacağım. Bak şu alt taraftan devleri atacağım. Topu oyalasın. Okçularla da şu ikisini alacağım. Şu ikisini. Yani okçu kulesiyle eziciyi almayı düşünüyorum. Hadi bakalım. Alttan da şunu oyalayalım. Ki fazla savunma bize çakmasın yani orada. İnşallah alırız bunu da ya. İkinci savaşımızda kazanmış oluruz. 1500 kupaya falan çıkacağız herhalde. Yani bu arada gerçekten kupa kolay kasılıyor bu hesapta. Yani anlamadım, daha çok fazla gelişmiş bir hesap da değil. Yani herkes herhalde bu kupalara kadar çıkabiliyor. Demek ki kolay yani buralara çıkmak. Zor bir şey değil yani. Benim marifetim değil galiba. Neyse bakalım şimdi %50'ye geldik. Şimdiden %50'ye geldik. Ve oradaki çift namluyu da alırsa gerçekten çok muazzam bir şey yapacağım orada. Ama çift namluyu alamadık herhalde. %56, 50, 62. 62'de kalacağız. Çift namlu oraya da vurur. Evet. %62'de kaldık. Bakalım adam bizden kaç almış. Biz zafer yapabilecek miyiz? Yapamayacak mıyız? Görelim. Ondan sonra da bölümü sonlandıracağız. İlla 10 dakika olmasına da gerek yok videonun. Aynen. Burada kaybettik arkadaşlar. Tamamdır. Sıkıntı yok. Zaten 1400 kupanın bonusuna da bakalım. Burada bir şeyler. Evet. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyorum. Videoyu daha fazla uzatıp sizi sıkmak istemiyorum. Zaten videonun konusundaki şeyleri gösterdim ve sizleri de daha çok sıkmak istemiyorum. Yani öyle boş zamanınızda izleyebilirsiniz. Yani zamanın geçmediği, akıp geçmediği zamanlarda bu videoyu izleyip zamanı akıtabilirsiniz. Böyle ben de YouTube'da bir şeyler izliyorum öylesine. Neyse arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesi istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olarak bunu sağlayabilirsiniz. Herkese iyi günler.